Merhaba Bingo Oyuncu izleyicileri, bugün sizlerle birlikte Survival çekiyor. Uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Teok vardı, Teoklara hazırlanma yerindeydim. Bu arada lag var. Herhalde hazırlayayım komutlardan. Arkadaşlar bir iki tane komut hazırlayıp geldim hemen. Bir video için map açtım hemen. Arkadaşlar normal bir map'teyiz şu anda, yani normal bir survival açtım. Ama şöyle bir şey yaptım. Aslında kar biyomunda doğmuştuk arkadaşlar. Hemen gidip komut bloklarıyla küçük şeyler yaptım. Komut bloklarıyla yaptım o küçük şeylerden dolayı da arkadaşlar şu anda çok normalde değiliz. Arkadaşlar böyle aniden herhangi bir yerde bir şeyler doğabilir, oluşabilir. Çok normal bunlar. Niye? Çünkü ben yaptım. Ya neyse, niye uğraşıyorum ki? Şuradan karışına. Arkadaşlar küçük bir hazırlama yaptım. Komut bloklarıyla. Ee, eğer işe yararsa random olarak bir yerlere bir şeyler, bir binalar spawnlanacak. İçinde hediyelerle. Nasıl hediyeler? Her türlü hediyeler var. Büyülü müyülü bir şeyler çıkartacak işte. Birazcık abarttım galiba ama emin değilim. Yok ya, ne abarttım ben. Güzel olacak, güzel güzel. Arkadaşlar ne olacağını söyleyeyim ben size hemen. Ya böyle rastgele random yerlere böyle binalar spawnlanacak. Yakınımızda bulunan etraflama komut kullandım. Bizim üç yüz blok kadar etrafımıza spawnlanıyor. Her yirmi dakikada bir spawnlanıyor diye biliyorum ama emin de değilim. Komutu hazırlarken çünkü komut tekrarını yirmi dakika olarak hazırladım. Eğer komut uyumu olursa yirmi dakikada bir. Öbür türlü uzar. Yani rastgele bir zamanda da olabilir. Çünkü redstone enerjisini direkt tekrara aldığım için yirmi dakikada bir tekrarlıyor olması lazım kendini. Ama tabii emin değilim. Yani bu komutta çünkü daha çok yeni. Yani yeni bulduğum bir komut. Hemen Tok'tan geldim. Bir denedim, bir baktım oldu. Başka bir map'te. Öyle olunca komut hazırladım. Az önce Teok bitti arkadaşlar. Çok mutluyum ya. Teok bitti. Kurtulduk Teok'tan falan. Teok'um ben <laughs> falan. Yok ya, güzel güzel.
Çok da kötü sayılmazdı. Arkadaşlar Peaceful'da olacağız bir miktar zamanlığına. Yani bir iki bölüm kadar. Daha sonrasında Peaceful'dan çıkacağız. Niye Peaceful? Niçin Peaceful? Nasıl Peaceful? Peaceful sen kimsin? <laughs> Arkadaşlar Peaceful olacağız çünkü e, bazı problemler var. Ayrıca arkadaşlar parmağımın sesi geliyor. Ay, kulaklığı unuttum ben. Arkadaşlar kulaklığımı takmayı unuttum ya. Parmağımın sesi gelecek. Arkadaşlar olabilir böyle şeyler bu videoda. <laughs> Zaten tavuktan yeni geldim, başım dönüyor. Yo, dönmüyor. Ağrıyor sadece bir miktar yani. Bir miktar dedim bayağı ağrıyor ama neyse. altı tane sınava girdik ya, normaldir. Hmm, kıramıyoruz. Koskocaman ağaç spawn etmişler ama yani. Bana sormadan yapmayacaklardı böyle bir şey. Ya bana sormadan asla. Sonuncusudur inşallah şu tahta. Ve sonuncusuymuş değil mi? Aynen sonuncusuymuş. Neyse ya, uçan ağaç olsun bana ne. Değil mi ama ne uğraşayım. Ee, bakalım ne yapmam lazım. Bolca tahta yapmam lazım. Şu anda kulakları sağır olanlar lütfen yoruma yazsın. Arkadaşlar yakında güzel seriler gelecek. Ne kadar güzel. O da sizin beğenilerinize göre öğreneceğim işte. Komut bloklarıyla yapacağım bir seri olacak. Haricen başka seriler de düşünüyorum tabi. Minik bir barınak yapalım şuraya. Arkadaşlar video haricinde de çalışmamı ister misiniz? Bana yorumlarda belirtin. Ee, eğer tamam derseniz, çalış derseniz çalışacağım. Yani video dışında ben birçok şey yapabilirim. Arkadaşlar binaların bu arada etrafımızda yakında bir yerde spawnlandı. Domuz önümde spawn oldu. Oha. Neyse. Arkadaşlar ben en çok o binaların dibimizde böyle spawn olmasını sizin görmenizi istiyorum. Niye derseniz komut çünkü çok iyi bir komut ve o komutu ben size bir ara öğreteceğim. Benim bir serim olacak söylediğim gibi komut bloklarıyla. O serimde size öğreteceğim. Ee, bakalım. Ee, şöyle ve şuraya da koyduk mu? Bitiyor blok. Şu dokuzluyu bir yiyelim de. Daha sonra devamını yeriz.
Bu evi de iki katlı yapacağım ya. Güzel görünür iki katlı falan. Daha ben buna bir de cam yapacağım ya. Evi buraya yapacağım. Komut bloğu bana göre ayarlandığı için şu anda burayı ilk görecek. Bu arada benim şey nerede? Crafting table. Şurada mı? Güzel. Ağaçları toplayak. Crafting table al. İçeriye taşı. <laughs> İlk bölümden kutu gibi bir evimiz oldu arkadaşlar. Lan boşluğa tıkladım değil mi ya? Neyse. Hemen buradan iki tane fırın, iki tane de bir chest. Şuraya şunu şöyle yapalım. Şuraya şunu şöyle yapmak. Bize bir de koyun lazım ya. Hmm. Neyse bir şey olmaz. Komut, komut falan açık. Komut blokları çalışsın diye açık bıraktım. Ee, kazma var, balta var. Kılıca şu anlık gerek var mı? Var. Yemek alacağız ya. Yemek. Yemek. Neredesin? Aha da yemek. Senin yek. Şu anda birkaç kişinin kulağı sağır oldu. Böyle böyle vurduğum için. La vurmuyor, <laughs> vur. Aa, gitti. Yiyeceğim sizi falan. Ne diyeyim? Heh, şurada. Ulan saracağım. Nasıl? Sağır oldu mu? Sağır olduysa yorumlara yazın. Bir dakika lan. Sağır olduysa bunu duymadınız. Arkadaşlar videoda çok büyük bir sınır yok mu? Bize ne geri dönebildiğim için. Hemen gidip madene girelim diyorum ben bu nedenle. Bunda gereksiz bir şey var mı ki ya? Neyse boşver. Koyun. Abicim sen bana çok lazımsın. Seni buraya hapsetmemiz lazım bir şekilde. Hayır. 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 Bir dakika lan, çıkamazsın diyorum, anlamıyor musun lan? Seni döverim oğlum. Buraya mı gitmeye çalışıyorum? Ya bir gitme. Öldüremiyorum da, hayır. Bir tane koyun var. Yatak yapacağız.
Bir dakika oğlum, sen yiyeceğim. Hmm, nasıl yapabilirim? Onu bir yere sıkıştıracağız. Düş. Bir tane daha koyun bulduk. Hop, lag var. Demek ki bir yerde spawn oldu. Bu arada niye kılıçla değil de baltayla öldürdüm, bir bana sorsun. Kılıçla tek atıyor galiba yani çünkü. Kritik vurduğunda. Orada neredesin koyun? Heh. Koyun. Bakın kritik vurduğunda tek atıyor. Bir tane daha koyun lazım. Burada koyun spawn olabiliyor demek ki hızlı. Bunu öğrenmiş bulunduk. Koyun çıkmadığına göre time set çekeceğim. Karanlık karanlık olmuyor. Hoş şimdi şeye gireceğiz ama değişim olmuyor. Slash time set day. Orada koyun mu gördüm ben? Eğer koyun gördüysem iyi olur. Koyun görmemiş. Orada inek gördüm ama. Boş ver ya, inek ne işime yarayacak. Çok. Şuradan itibaren şimdi aşağı inmeye başlayacağım. Ay burnum. Hı, bize çıktın sen de. Arkadaşlar en son güncelde değilim ben şu anda. Ne anlamda diyeceksiniz. Arkadaşlar beta sürümlerde değilim ben. Hatta normal bir Minecraft sürümünün de düşüğündeyim yani. bir on yedi geldi biliyorsunuz, bir on yedi sıfır. Ben bir on altıdayım şu anda. Ee, onu yükleyeceğim yakında. Onu yüklediğim zaman e, arkadaşlar beton yapacağız. Ciddi ciddi beton beton işlerine gireceğiz. Ama torç yapmadan ben tabii ki maden yapmayı tercih etmeyeceğim. YouTube gitgide karanlıklaştırıyor zaten. Gerek yok böyle şeylere. Oha cana gel. Canı dört tane fazlalıklı. Hızlı da biraz. Hiç dokunmayacaksınız arkadaşlar. O kendi kendine zaten atlaşıyor. Bakın. La at. Seni sevdim la. Arkadaşlar hile yapıyorum. Slash give et p ne yapacağım? İsmi neydi onun ki? B'li miydi? Hatırlamıyorum çünkü. Eğer A mıydı? B'ye bakalım. B'de göremedim ben şu an. E'yi tıklasam.
Yok. Neyse. Boş verin. Ben daha sonra ayarlarım onu. Şey ederiz biz. Onunla atı. Atı ben şey ederim ya. Problem yok. on iki dakika. Aa, nereye gittin lan? Oha gitti gitti. Oh. Tamam, o ata elveda. Şimdi bakayım ne çıkarttım madenden acaba? Hiç mi kömür çıkartmadım? Bir şey olmaz. Odun yakarım ben de. Ama yakamam. Şu anda niye? Çünkü benim hiç odunum yok. Şu beyazları nasıl olsa şu an kullanmayacağım. Şunları yok et. Parçala parçala. Heh, parçalıyorum. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim mi bilmiyorum. Bir dahaki bölüme ben kömür mömür ayarlarım. Biraz da burayı geliştiririm. Şu evi falan bitiririm herhalde. Ee, bir dahaki bölümü daha mantıklı bir şekilde çekeceğimden eminim. Ee, bay bay. Bir dahaki bölümlerde görüşelim. Yani ne bileyim. Keremasd kırk beş elli dört Oyunda kanalına ve Kağan Acay'a abone olmayı unutmayın.